Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir Arena of Valor videosundan hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizlerle beraber Wisp oynayacağım. Karşınızda Wisp. Ee, geçen oyunumda bir Wisp vardı karşımda. Benim e, Telanos oynadığım oyun. Ya baktım güzelim karakteri kötü oynuyor arkadaş. Birazcık sinirim bozuldu. Birazcık canım sıkıldı. Dedim bir de ben oynayayım şu çarı ya. Bir de ben oynayayım. Millete bir Wisp gösterelim ya. Kuleden hasar yemesine gerçekten hiç gerek yoktu. Yibinet, Yibinet miydi? Yi... Aynen. Tam nasıl okunuyor acaba ya? Çok yanlış yerlere gidebilecek bir ismi var çarın çünkü. Aman. Ne yapıyorsun lan? Ah. Oğlum çıldırmış lan bizim adam. O ne abi? Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama. Girerim ki buna. Oo! Son saniye ultisi hayat kurtardı. Oyuna iki sıfır başladık arkadaşlar. Oyuna iyi başladık. Neredeyse yamuluyorduk yani gerçekten. Bizim çocuk bu arada bir kulede bir yaptı ve buradan uzadı. Anladığım kadarıyla. Hoş gerçi bana da yarar. Adam çünkü manyak oynuyor yani. Ben burada iki v bir atacağıma inanıyorum. Burada ne oluyor abi? Onu ben alayım canım. Biraz daha dövmek istemiştim de yerini daha iyi ayarlayabilirdim bence ultinin. Şunu birazcık burada vuracağız. Ya adam kule altında olmanın rahatlığıyla bana bu hareketleri yapıyor. Ah! Manyak. Bombamın üstüne ne yürüyorsun kardeşim? Yamuldun. E, iyi, bana uyar vallahi. Güzel. Devam abi, burayı da basacağız. Ee, dakika daha üç. Kulelik bir durumumuz yok. Şu an canları da yokmuş. Canlarını alayım diyecektim de. Base mi atsam? Base atmayı da çok sevmiyorum bu kadar sık base atmayı. Ama oraya zaten giremem. Evet. Burada çok güzel ulti alanı ama adamlar geri gitmiyor ha. Süper. Yok. Sıkıntı oldu. iki kill verdik ama neyse tamam, sorun yok ya. Ben üç sıfır gidiyorum. İyi gidiyorum. Bayağı iyi gidiyorum hem de. Takım biraz beni kastırıyor aslında şu an. Ki doğru kişiyi kastırıyorlar. Bana güvenebilirler yani bu konuda.
Şurayı da full iteceğim. Tamamdır, çok iyi. Ne oluyor? Hadi. Uy! Son vuruşun crit vurması gerekiyordu. Ve son vuruş crit vurdu. Gereken oldu arkadaşlar. Bunu da kestik bence. Çok iyi. Muazzam. Gerçekten muazzam. Burada ikinci kuleyi de bu şekilde açmış olduk. dört sıfır iki gidiyoruz abi. Aa, şu para farkı dört bine iki bin. Ciddi ciddi yüksek. Şu an girmeyeceğim. Biraz dövmek istedim. Olur da o canla burayı tekrar oynamak isterse. Güzel. Ay iyi. O skill'i bu ne kadar kötü attım ya. İyi atsaydım ve ollu da tutsaydı o adamı orada kesebilirdim muhtemelen. Şu bombalarla. Ben burayı bence açacağım. Aynen. Belki ölmem. Öldüm. Adam sıçradı. Ultimin içinden ultimin içine sıçradı. Ama işe yaradı görünen. Bu ne yapıyor lan? Trole mi başladı acaba? Trole başladıysa report diyeceğim. Ya da telefonu çalmıştır. Bana, bana bir kere oldu böyle bir şey. Pek hoş olmuyor ama. Şuradan şimdi yardıracağız. Kuleyi bir kere bile ellememişler ya lan bizimkiler. Güzel. Burayı da alalım. Şöyle abi. Bomba olarak atmayacağım. Sadece normal vuruş. Telefon kastı. Gel buraya gel. Çok güzel. Triple kill. Orada ne oluyor? Burayı da yardık. Yar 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 yar. Ah. Kaçmasaydı. Çok canım düşük çok. Aman. Ne diyorsun ya?
Şuraya bir ulti atayım ya, canım istedi. Evet, bitirdik abi oyun. Çok güzel bir oyunu yine. Yine kuvvetle muhtemel M V P bir şekilde bu derecenin de sonuna geleceğiz. Bakalım. Plat üç full damga olacağım ya da plat iki olacağım şu an. İkisinden biri, hatırlayamadım. Galiba plat iki olacağım şu an. Aa, hayır yok. Plat üç full damgayız şu an. Önümüzdeki maç plat iki olacağız arkadaşlar. M V P ve triple kill rozetlerimizi de aldık. on numara beş yıldız bir oyun. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Hasar makinesi tagi ile oyunumuzu bitiriyoruz. Sizler de Arena of Valor indirip oynamak isterseniz aşağıda benim linkimi kullanarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki Arena of Valor videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Please forgive me.